Yukarıdaki şekilde A artı B artı C toplamı kaçtır? Şeklimize baktığımızda burada elli verilmiş. Alttakilerden olması lazım. Bunun pozitif çarpanları olması lazım. Pozitif çarpanlarını bulalım ellinin hemen. elliyi biz bir ile ellinin çarpımından elde edebiliyoruz. iki ile yirmi beşin çarpımından elde edebiliyoruz. Yine beş ile onun çarpımından elde edebiliyoruz. Başka da zaten yok. biri yazmış, ikiyi yazmış, onu ve elliyi yazmış. Bu durumda kalan sayılarımız ne oluyor bizim? yirmi beş ile beş. K artı L toplamı o zaman yirmi beş ile beşi toplarsak otuza eşit oldu. Yani buradaki sayımız otuz. Şimdi otuzun çarpanlarını düşünelim. bir ile otuzu çarparsak iki ile on beşi, üç ile onu, beş ile altıyı çarparsak elde edebiliyoruz. Burada baktığımızda biri yazmış, ikiyi yazmış, üç yok. Şuraya üç diyelim. Ee, daha sonra beşi yazmış, altı yok. Buraya altı diyelim. Ee, bir de otuzun kendisi yok. Bu durumda A artı B artı C ne oluyor artık? Burada verdiğimiz değerler tam değerler değil tabii ki ama üç, altı ve otuzu toplarsak otuz dokuza eşit oluyor. Yani doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Yukarıda boyutları verilen iki farklı fayans ile aşağıda gösterilen düzende en küçük alanlı bir kare zemin döşenmek isteniyor. Buna göre bu döşeme işleminde kullanılan fayans sayısı kaçtır? Öncelikle şeklimize baktığımızda büyük fayansla küçük fayansın ikisini birlikte alalım. Ee, uzunluğu bu durumda on beş ile dokuz toplarsak yirmi dört santimetre yapıyor. Buradaki uzunluğumuz ise dokuzar santimetre şeklinde gidiyor. Bu durumda kare şeklinde olduğu için döşenen zemin ne olması gerekiyor? Kenar uzunlukları hem yirmi dördün hem de dokuzun katı olması gerekiyor. yirmi dört ile dokuzun en küçük ortak katını bulalım. ikiye böldüm on iki oldu. dokuz olarak kaldı. ikiye böldüm altı, dokuz. ikiye böldüm üç, dokuz. üçe böldüm üç, bir. üçe böldüm bir. Buradaki sayımızı çarparsak sekiz ile dokuzun çarpımından yetmiş iki olduğunu görürüz en küçük ortak katının. Yani karemizin bir kenar uzunluğu yetmiş iki santimetre olmalı. Daha sonra yetmiş ikiyi yirmi dörde bölersem üç defa, yani bu on beş ve dokuz santimetrelik e, fayanslardan kullandığımı görürüm. Yani toplam kaç tane? İkişer tane fayans kullandığıma göre üç ile ikiyi çarparsam altı fayans yerleştiriyorum. Bu şekilde. E, dikey uzunluğumuz da yine yetmiş iki. yetmiş ikiyi dokuza bölersem de sekiz sıra yerleştiriyorum. Bu durumda altı ile sekizi çarparsam kırk sekiz tane fayans kullanırım. Yani doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. iki ve üç sayılarının istenen sayıda kullanılıp sadece çarpma işleminin yapılmasıyla verilen sayılardan hangileri elde, elde edilebilir? Birinci sayımıza bakalım. altmış asal çarpanlarını ayıralım. ikiye böldüm otuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. iki ve üçten istediğimiz kadar kullanabiliyoruz fakat beş çarpan içerdiği için bu ifade, yani bu sayımız bu ifadeye uygun değil. doksan altıyı inceleyelim. doksan altı için yaparsak ikiye böldüm kırk sekiz, ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, tekrar ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Bize verilen ifadeye uygun, yani iki ve üç sayılarını istenen sayıda kullanıp çarparak doksan altıyı elde edebiliyorum. yüz sekiz için aynı işlemi yapacağız. ikiye böldüm elli dört, ikiye böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Yine sadece iki ve üç çarpanından oluştuğu için yüz sekiz de bu ifadeye uygun. Ee, hangilerini elde edebiliyoruz? iki ve üçü. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Verilen ifadenin eşiti kaçtır? İfademize baktığımızda, yani şeklimize baktığımızda üçgen ne yapıyor? İçinde verilen sayının eksi üçüncü kuvvetini, kare ise içinde verilen sayının eksi dördüncü kuvvetini alıyor. Bu durumda üçgenin içinde dört var. Yani dördün eksi üçüncü kuvvetini alacağız. Karenin içinde sekiz var. Yani sekizin eksi dördüncü kuvvetini alacağız. Alttaki işleme bakarsak üçgenin içinde iki var. Yani ikinin eksi üçüncü kuvvetini alacağız. Dışta karemiz var. Bu durumda buradan gelen sayının eksi dördüncü kuvveti. Tekrar dışta karemiz var. Yine eksi dördüncü kuvvetini alacağız. Burada her birini iki tabanında yazarsak iki üzeri eksi altı oldu. dört üzeri eksi üç. iki üzeri eksi on iki oldu. sekiz üzeri eksi dört. Yine burada kuvvetin kuvveti verildiğinde kuvvetleri çarparız. üç kere dört on iki. on iki ile dördü çarparsak kırk sekiz. Tabii ki eksi kırk sekiz oluyor. Ee, yukarıda çarpım halinde kuvvetler toplanır. iki üzeri eksi on sekiz. Aşağıda da iki üzeri eksi kırk sekiz var. Kuvvetlerin farkı alınır. Yani iki üzeri eksi on sekizden eksi kırk sekizi çıkarırsak iki üzeri otuz olur. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı.
Bir ayrıtının uzunluğu x birim olan bir küpün yüzey alanı altı x kare formülüyle hesaplanır. Buna göre bir ayrıtının uzunluğu on sekiz birim olan bir küpün yüzey alanı kaç birim karedir? Ee, bir ayrıtının uzunluğu on sekiz. on sekiz asal çarpanlarını yazılmış şekilde yazmak istersek üçün karesi ile ikinin çarpımından elde ediliyor. Daha sonra ne yapmamız gerekiyor? Formülümüz neydi alanı? altı x kare. Burada altı çarpı on sekiz yerine artık iki çarpı üçün karesi yazdık. Bunun karesini alacağız. Yani x'imiz bu. Ayrıtı uzunluğumuz. altıyı da iki çarpı üç şeklinde yazabilirim. Daha sonra bu kuvvet hem buna hem de buna ait olduğu için ikinin karesi çarpı üç üzeri dört oldu. Buradaki kuvvetlerimizi toplarsak iki üzeri üç, üç üzeri beş yapıyor. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Verilenlere göre A bölü B taşı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Verilen domino taşlarındaki üslü ifadelerimizin karşılıklarını yazalım, düzenleyelim. bir bölü sekiz, sekiz ikinin kübüdür. Paydada olduğu için iki üzeri eksi üçe eşit. yirmi yedi üçün kübü, ikinci kuvvetini alırsak üç üzeri altıya eşit oldu. Bu durumda buradaki domino taşımız bununla birleşiyor. Yine eksi üç üzeri eksi dört verilmiş. Bu da üç üzeri eksi dörde eşit oluyor. Çift kuvvet olduğu için pozitif. Yine bir bölü yirmi beş, beşin karesi yirmi beş. Paydada olduğu için beş üzeri eksi iki oldu. iki üzeri eksi üç verilmiş. Şimdi burada baktığımızda buradaki taşımız bununla birleş-, birleşti. Daha sonra üç üzeri altı bununla birleşmişti. Demek ki A ve B yerine gelebilecek taşımızın ne olması lazım? beş üzeri eksi ikiyi ya da üç üzeri eksi dördü içeriyor olması lazım. Şıklara bakalım. Burada baktığımızda üç üzeri dördümüz var. üç üzeri eksi ikimiz var. Bize üç üzeri eksi dört lazım. Bu sağlamıyor. Burada baktığımızda bakın beş üzeri eksi iki var. Yani bu taşın yanına bunu koyabiliriz. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz de B şıkkı olur. Verilenlere göre eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Kök yedi ifadesinin yaklaşık değeri iki tam yüzde altmış beştir. Bu değerin en yakın olduğu doğal sayı üçtür. Dolayısıyla kök yedi ifadesine karşılık gelen şekil üçgen oluyor. Yani kenar sayısıyla e, yaklaşık olduğu değer arasında bir ilişki var. Bu durumda kök otuzu inceleyelim. Kök otuz hangi iki tam kare arasında kalıyor? yirmi beş ile, yani kök yirmi beş ile kök otuz altı arasında. Baktığımızda kök yirmi beşe daha yakın. Yani kök otuz aslında beş ile altı arasında yer alıyor.
ve beşe daha yakın. Bu durumda beşgenle gösterecek. Bu ifademiz doğru. Kök kırkı inceleyelim. Kök kırk da yine kök otuz altı ile kök kırk dokuz arasında yer alıyor ve kök otuz altıya daha yakın. Yani kök kırk altı ile yedi arasında yer alıyor. altıya daha yakın oluyor. Bu durumda altıgenle gösterecek. Bu ifademiz de doğru. Kök elliyi inceleyelim. Kök elli için baktığımızda kök kırk dokuz ile kök altmış dört arasında, yani yedi ile sekiz arasında yer alıyor. Ve hangisine daha yakın? yediye daha yakın. Yedigen olması gerekirken burada baktığımızda bize bir sekizgen verilmiş. Bu ifademiz yanlış. Bu durumda bir ve iki doğru oldu. Yani doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Aşağıda normal durumda gösterilen lastiğin boyu en gergin halinde iki katına çıkmaktadır. Buna göre bu lastiğin boyu en gergin halindeyken santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Lastiğimizin boyuna bakalım. Burada bir, iki, üç, üç ile dört arasında olduğunu görüyoruz. Lastiğimizin boyunu x diyelim. üç ile dört arasında oluyor. En gergin halindeyken ne, ne oluyormuş? Ee, boyu iki katına çıkabiliyormuş. O zaman iki katını alalım. altı ile sekiz arasında olmalı. Boyunun uzamış hali, gergin hali. Hatta bunu artık ne yapacağız biz? dörde daha yakın bir sayı olduğu için bakın burada verilmiş. dörde yakın olduğu için yedi ile sekiz arasında şeklinde kabul edeceğiz. Bu ifade burada dursun. yedinin karesi kırk dokuz bu arada, onu da yazalım. Kök kırk dokuz ile ne arasında olması gerekiyor gergin hali? altmış dört, kök altmış dört arasında. Burada artık şıklardan kontrol edeceğiz. Ee, üç kök üçü kök içine alırsak dışarıdaki üçü üç kere üç dokuz, üç ile çarparsak kök yirmi yedi oldu. Kök yirmi yedi bu aralıkta değil. Ee, dört ile dördü çarptık on altı, beş ile çarparsak kök seksen yaptı. Yine kök seksen de kırk dokuz ve altmış dört arasında değil. beş ile beşi çarptık yirmi beş, iki ile çarparsak kök elli yaptı. Bu ifade uygun ama diğerini de kontrol edelim. altı kere altı otuz altı, iki ile çarparsak yetmiş iki yaptı. Yine daha büyük geldi. Bu durumda doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Kare şeklindeki bir tarlanın bir köşesinde bulunan kazığa iki kök beş metrelik iple bir inek bağlanmıştır. Bu ineğin tarlada ulaşabildiği alan tarlanın toplam alanının yüzde beşine eşittir. Buna göre bu tarlanın çevre uzunluğu kaç metredir? Öncelikle ineğimiz hareket ettiğinde bakın ipimizle şöyle bir çeyrek e, dairede hareket edebiliyor. Bu kısımda hareket edebiliyor. Bu durumda bu çeyrek dairenin alanını bulalım. Çünkü bu bizim karemizin alanının yüzde beşine eşit. E, alan formülümüz pi r kareydi. Pi üç alıyoruz. Yarıçapımız iki kök beş karesini alacağız. üç çarpı ikinin karesini alırsak dört, kök beşin karesi beş. Çarparsak altmış e, metre karelik alanda hareket edebiliyor. Fakat e, tarlada çeyreğine eşitti. O zaman altmışı hemen dörde bölelim. on beş metre kare. on beş metre kare de bizim tarlamızın yüzde beşine eşit. Bu durumda on beşi yüzde çarpıp beşe bölüyorduk. Şurada sadeleştirirsek yirmi, on beş ile çarparsak da üç yüz metrekare oldu tarlamızın alanı. Bize çevresini soruyor. Kare şeklinde ve alan üç yüz metrekare ise bir kenar uzunluğu kök üç yüze eşittir. Ee, bir kenar uzunluğu kök üç yüz ise dört kenar uzunluğu çevreyi veriyordu bize. dört ile ne yapacağız? Kök üç yüzü çarpacağız. Tabi burada üç yüzün kök dışına çıkan kısmını çıkaralım. dört çarpı yüzde üçün çarpımı olarak düşünürsek yüz on olarak çıktı. on kök üçe eşit oldu. Yani kırk kök üç oldu çevresi. Doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. Grafiğe ait veriler daire grafiği ile gösterildiğinde ifadelerden hangileri doğru olur diyor sorumuz. Öncelikle sınıf mevcudunu bulalım. sekiz A sınıfında on sekiz, sekiz B sınıfında otuz, sekiz C sınıfında yirmi dört, yine sekiz D sınıfında on sekiz öğrenci var. Toplamda doksan öğrencimiz bulunuyor. Şimdi bu doksan öğrenci daire diliminde üç yüz altmış derecelik açıya karşılık geliyor. Yani üç yüz altmış dereceye doksan öğrenci geliyorsa karşılık sekiz A sınıfını bulacağız. on sekiz öğrenci kaç derecelik açıya karşılık gelir? Tabii ki orantımız doğru orantı. Ee, üç yüz altmışta on sekizin çarpımı x ile doksanın çarpımına eşit. Burada doksan ile üç yüz altmışı sadeleştirirsek dört geldi. dört ile de on sekizi çarparsak yetmiş iki dereceye karşılık geliyor. Bu ifademiz doğru. İkinci ifademizi kontrol edelim. sekiz B sınıfının merkez açısını soruyor. Yine üç yüz altmış dereceye doksan öğrenci karşılık geliyorsa otuz öğrenci kaç derecelik açıya karşılık gelir grafikte? üç yüz altmışta otuzun çarpımı doksanla x'in çarpımına eşit. Yine sadeleştirdik. Buradan x'i yüz yirmi olarak bulduk. Yani yüz yirmi dereceye karşılık geliyor. Bu ifade de doğru. Üçüncü ifademizi inceleyelim. üç yüz altmış dereceye doksan öğrenci karşılık geliyor. sekiz C sınıfında yirmi dört öğrenci var. yirmi dört öğrenciye pardon yirmi dört öğrenciye kaç derecelik açı karşılık gelir? Bu durumda üç yüz altmış ile yirmi dördün çarpımı doksan ile x'in çarpımına eşit. Yine doksan ile üç yüz altmışı sadeleştirirsek x'i dört ile yirmi dördü çarptığımızda doksan altı olarak buluruz. Yani bu ifademiz de doğru. Bu durumda hepsi doğru oldu. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı. Yandaki şekilde alanı yüz seksen santimetre kare olan A B C D karesi ve alanı altmış santimetre kare olan B M L K dikdörtgeni verilmiştir. B M uzunluğunun A B uzunluğuna oranı iki bölü üç olduğuna göre M L uzunluğu kaç santimetredir? Öncelikle A B C D kare olarak verilmiş bize, alanı da yüz seksen santimetre kare. Bu durumda bir kenar uzunluğu kök yüz seksen santimetreye eşit oluyor. Kök yüz seksenin kök dışına çıkan kısmını çıkaralım. Hemen yüz sekseni asal çarpanlarına ayırırsak ikiye böldük doksan, ikiye böldük kırk beş, üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. iki tane üç, bir tane üç olarak yine iki tane iki, bir tane iki olarak çıktı. altı kök beşe eşit oldu. Daha sonra B M uzunluğu ve A B uzunluğu arasındaki ilişki verilmiş bize. B M uzunluğunun A B uzunluğunun oranı yani iki bölü üç oranı. B M uzunluğunu bilmiyorum, x dedim. X bölü altı kök beş oluyor. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak üç x çarptığımızda on iki kök beşe eşit oldu. Her iki tarafı üçe bölersek x'i dört kök beş olarak buluyoruz. Yani B M uzunluğumuz dört kök beşe eşit. Alanını biliyoruz. Bu durumda diğer kenar uzunluğunu bulabiliriz. Yani altıyı ne yapacağız? altmışı pardon. dört kök beşe böleceğiz. Burada dört ile altmışı sadeleştirirsem on beş bölü kök beş oldu. Paydayı kökten kurtarmak için kök beş ile genişletiyorum. on beş kök beş bölü beş eşit oldu. Şurada sadeleştirirsek yine üç kök beş olarak buluruz. Doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı.
Verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci ifademize bakalım. Üniversite sınavını iki bin on dokuz yılında kazanan öğrenci sayısı iki bin on sekiz yılında kazanan öğrenci sayısından fazladır. iki bin on dokuz ve iki bin on sekizde kazanan öğrenci sayıları birbirine eşit. Yani bu ifademiz yanlış. Üniversite sınavını iki bin on sekiz yılında kazanan öğrenci sayısı otuz beş. iki bin on altı yılında mezun olan öğrenci sayısına eşittir diyor. Mezun olan öğrenci sayısı da evet otuz beş. Bu durumda birbirine eşit. Yani bu ifademiz doğru. Mezun olan öğrencilerle üniversite sınavını kazanan öğrencilerin sayıları arasındaki farkın en az olduğu yıl iki bin on yedidir diyor. Hemen bakalım, otuz beşten otuzu çıkarırsak burada fark beş. kırktan otuzu çıkarırsak fark on. elliden otuz beşi çıkarırsak fark on beş. kırk beşten otuz beşi çıkarırsak farkımız on. En az olduğu yıl iki bin on altı, iki bin on yedi değil. Yani bu ifademiz de yanlış. Bu durumda sadece ikinci ifade doğru. Yani doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. Bu paraşütlünün dikdörtgen bölge içinde bir alanın iniş yaptığı bilindiğine göre kusursuz iniş yapma olasılığı kaçtır? Uçaktan atlayış yapan bir paraşütlü yukarıda gösterilen boyutları on iki metre ve sekiz metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bölgeye iniş yaptığı takdirde başarılı bir iniş yapmış kabul edilecektir. Eğer paraşütlü bu dikdörtgenin tam ortasında yer alan iki metre yarıçaplı daire bölgeye iniş yaparsa kusursuz bir iniş yapmış olacak diyor. Kusursuz iniş yapması için bu durumda dairenin alanıyla başlayalım işlemimize. Dairenin alanını bulalım. Pi r kareden üç çarpı yarıçapımız iki idi. ikinin karesi, yani üç kere dörtten on iki metre kare. Daha sonra dikdörtgenin alanını bulalım. Çünkü oraya iniş yapıyor. Dikdörtgenin alanı da on iki ile sekizin çarpımından doksan altı metre kareye eşit. Kusursuz iniş yaptığını bildiğimize göre, yani daireye iniş yapmış, bu durumda doksan altıda on ikiye eşit oluyor olasılığı. Sadeleştirirsek bu da bir bölü sekiz yapar. Doğru cevap seçeneğimiz B şıkkı. Üzerinde birden altıya kadar olan sayıların yazılı olduğu bir zar atıldığında üst yüze gelen sayının asal sayı olma olasılığı A, çift sayı olma olasılığı B, üçün katı olan bir sayı olma olasılığı C'dir. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır demiş. Zarın üzerinde yazan sayılarımız bir, iki, üç, dört, beş ve altı. A olasılığını hesaplayalım. A olayının olma olasılığını. Asal sayı olma olasılığı diyor. Asal sayılarımız iki, üç ve beş. Yani üç tane var. Toplam altı idi. üç bölü altı eşit oluyor.
B'yi bulalım. Çift sayı olma olasılığı. Çift sayılarımız iki, dört ve altı. Yine üç tane sayımız var. üç bölü altı o zaman olasılığımız. C'yi bulalım. üçün katı olma olasılığı üç ve altı olabilir. Yani iki bölü altı. Artık toplayabiliriz A, B, C'yi. Toplarsak üç bölü altı, üç bölü altı ve iki bölü altıyı topladığımızda sekiz bölü altı olur. Sadeleştirebiliriz. Her ikisini ikiye böldüğümüzde dört bölü üç olarak buluruz. Doğru cevap seçeneğimiz A şıkkı. Bir kutuda eş büyüklükte iki adet beyaz, iki adet kırmızı, iki adet mavi ve iki adet yeşil Lego vardır. Bu kutudan Legoları rastgele seçip üst üste koyan Köksal'ın oluşturduğu sekiz katlı parçanın beşinci katında bulunan Lego'nun yeşil renkli olma olasılığı kaçtır? Toplamda sekiz tane Legomuz var ve bunların iki tanesi yeşil. Yani beşinci parçanın yeşil olma olasılığı sekizde iki. Sadeleştirirsek bu da bir bölü dörde eşit olur. Yani doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı. Verilenlere göre hangi öğrencinin cevabı doğrudur? Ee, A, B, C, D, E, F birer rakam olmak üzere Ceren öğretmen tahtaya aşağıdaki eşitlikleri yazıyor. Ceren öğretmen daha sonra öğrencilerinden üç basamaklı A, B, C ve D, E, F doğal sayılarının toplamlarını bulmalarını istiyor. Bu durumda hemen burada verilen cebirsel ifadelerimizin eşitlerini bulalım. Yani dört x artı bir ile iki x artı birin çarpımını hesaplayalım. Burada dağıtırsak, ikili dağılım yaptığımızda dört x ile iki x'i çarptığımızda sekiz x kare, dört x ile biri çarparsak dört x. Şimdi bir dağıtalım. bir ile iki x'i çarparsak iki x, bir ile biri çarparsak bir. Düzenlersek sekiz x kare artı altı x artı bir oldu. Yani A sayısı A B C'yi yazalım. A sayısı sekiz, B sayısı altı, C sayısı da bir. sekiz yüz altmış bir oldu. Aynısını diğer e, cebirsel ifademiz için yapalım. üç x artı iki ile x artı ikiyi çarpalım. Yine ikili dağılım yapacağız. üç x ile x'i çarparsak üç x kare. üç x ile ikiyi çarparsak altı x. ikiyi dağıtalım şimdi. iki ile x'i çarparsak iki x, iki ile ikiyi çarparsak dört. Düzenleyelim. üç x kare artı sekiz x artı dört oldu. Bu durumda D E F sayısını bulmuş olduk. O da üç yüz seksen dörde eşit oluyor katsayıları aldığımda.
Ee, artık bunları toplayacağız. sekiz yüz altmış bir ile üç yüz seksen dördü toplayalım. beş yaptı. on dört. Elde birimiz var. bin iki yüz kırk beş. Doğru cevabı veren Aynur oluyor. Doğru cevap seçeneğimiz de A şıkkı. A bir rasyonel sayı olmak üzere verilen eşitlikler tanımlanıyor. Buna göre eşitliği sağlayan A sayısı kaçtır? Verilen eşitliğe bakalım. A artı bir kare, yani dikdörtgen, dörtgen içine yazılmış. Bu durumda ne yapıyor? üç katını alıp bir eksiğini alıyor. Yani A artı birin üç ile çarpıp bir eksiğini alacak. Daha sonra daire içinde yazan sayının yarısını alıyor. Yani üç bölü iki oluyor. Daire içinde üç yazdığı için. Daha sonra baktığımızda önce kare geliyor, sonra daire. Yani önce ne yapacak? A'nın e, üç katını alıp bir eksiğini alıp daha sonra bunu ikiye bölecek. Şimdi düzenleyelim. Buradan üç A artı üç eksi bir eksi üç bölü iki üç A eksi bir bölü ikiye eşit oldu. Hepsinin paydasını iki yapalım. Hatta bir adım daha düzenleyelim. üç A artı iki eksi üç bölü iki eşittir üç A eksi bir bölü iki. Payda eşitleyelim. Bunları bir kabul edip iki ile genişleteceğim. Daha sonra payda yazmayacağım tabii ki. Buradan altı A geldi. Buradan dört eksi üç üç A eksi bire eşitmiş. altı A artı burası bir yaptı. üç A eksi bir. Biri diğer tarafa atalım. üç A'yı buraya alalım. Burada üç A kaldı bu durumda. Diğer tarafta eksi iki oldu. Her iki tarafı üçe bölersek A sayısının eksi iki bölü üç olduğunu buluruz. Doğru cevap seçeneğimiz de B şıkkı. Verilenlere göre aşağıdaki şekillerden hangisinde boyalı bölgelerin alanları top toplamı cebirsel ifademize eşittir? Cebirsel ifademiz x eksi y'nin karesine x çarpı x çarpı y'nin toplamı olarak verilmiş. Bu ifademizin açılımını yaparsak birincinin karesi x kare, birinci ile ikincinin çarpımı iki x y, iki katını alıyorduk. Artı y kare ve iki x y'nin toplamı. Burada iki x y'ler birbirini götürdü. İşlem sonucu x kare artı y kare olmalı. Yani x kare ve y kare taralı olmalı. Bakın burada da zaten x kare ve y karenin taralı olduğunu görüyoruz. Doğru cevap seçeneğimiz C şıkkı.
Bir kenarın uzunluğu A birim olan kare şeklindeki bir kağıt birinci şekilde soldan sağa ortadan ikiye katlanarak ikinci şekil elde ediliyor. Daha sonra elde edilen bu şekil aşağıdan yukarı doğru ortadan ikiye katlanarak üçüncü şekil elde ediliyor. Üçüncü şekilde elde edilen kağıt parçasının sağ üst köşesinden bir kenar uzunluğu B birim kare olan e, kare şeklinde bir parça kesilerek atılıyor. Son olarak kağıt açılarak ilk konuma getiriliyor. Son durumda elde edilen kağıt parçasının üst yüzeyinin alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bu işlemler yapıldıktan sonraki kağıdımızın şeklini şöyle çizelim. Bakın açtığımızda karşımıza bu şekil çıkacak. Ve buradaki uzunluklarımız B birim. Yani ilk baştaki alanımız A ile A'nın çarpımından A kareye eşitti. Burada da B ile B'nin çarpımından B karelik dört tane kare çıkarıldığını, yani alandan dört B karelik azalma olduğunu görüyoruz. Bu durumda cebirsel ifademiz A kare eksi dört B kare oldu. Bu da iki kare farkıdır. A'nın karesi iki B'nin karesi. Yani A eksi iki B ile A artı iki B'nin çarpımına eşit. Doğru cevap seçeneğimiz D şıkkı.